Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Loop Loop oyunu tanıtacağız.
Bugün sizlerle
İlk başta bir kutusunu inceleyelim.
arkasını döndürmezsen
Bu oyun iki kişilik oynanıyor ve altı yaş üstü.
dört kişilik
Ee, o zaman arkasına da bir bakalım kutumuzun.
gösterme.
Burada e, şöyle şöyle göstereyim.
Tanıtma.
Burada mesela oyun nasıl oynandığını anlatıyor. Ama oyunu şimdi nasıl an, o, oynandığını biz biz size anlatacağız arkadaşlar. O zaman kutuyu açıyorum artık. Sizi daha meraklandırmadan. Açtım. Hadi lütfen. Şimdi böyle puzzle'larımız var gördüğünüz gibi.
Benim o. Puzzle. Bir puzzle yapayım.
Böyle beyaz bir alan üzerinde sallanan toplar.
Lambo, Ferrari, Gio, Spiderman,
Çok güzel. Açık mavi, beyaz bizi. Açma şapşık şapşık sesler çıkarma.
Lamborghini'nin arkası arkadaşlar.
Ve burada arkadaşlar böyle kağıtlarımız var.
Evet.
Şöyle göstereyim size de.
Şöyle göstereyim Lamborghini'yi.
Arkadaşlar. Bu kartlarımızı buraya koyalım. Bir tane de bu şekilde bir kağıt koyma, yani kağıtlarımızı koyabileceğimiz bir alan var. Bu şekilde koyuyoruz.
Tamam, ben başlayayım.
İlk arkadaşlar size oyunun nasıl oynandığını anlatacağım. Atıyorum bu gördüğünüz kart var ya arkadaşlar. Bu gördüğünüz kartı buraya koyuyorum. Ve bunlar arkadaşlar böyle gittikçe zorlaşıyorlar. Şimdi bunu böyle buraya koyuyorum arkadaşlar. Aslında bunu buraya asacağım. Ama arkadaşlar şimdi siz göremezsiniz diye bunu buraya koyuyorum. Oyunu anlatıyorum. Burada gördüğünüz toplar mesela atıyorum buradan gördünüz. Diyor ki altlar kırmızı ve e, kırmızı ve yeşil diyor. Siz de aynı oradaki gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve ilk yapan diye zilimize tıklıyor.
Ben yaptım.
O zaman başlıyoruz.
Ben yaptım.
Burada gördüğümüz kartı yapacağız Aytuna. Hazır mısın? O zaman arkadaşlar hazırsanız biz oyuna başlıyoruz. İyice dikkatlice izleyin. Başladık.
Ben önden başladım.
Şu an Ayşe kafayı yiyor.
Cidden önden başladım. Yo, haksızlık.
Ve arkadaşlar farkındaysanız e, bu şekilde bir oyun.
Haksızlık.
Ama bu şekilde mızmızlananlar bence oyunu hak etmiyor. Arkadaşlar e, videomuzu dinlediğiniz ve güzelce izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza sakın ama sakın abone olmayı unutmayın.
Lamborghini.